Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Profesör Doktor Bilge Demir.
Ben Doktor Mustafa Köksal.
Merhabalar, Doçent Doktor Mehmet Nuri Yıldırım.
Merhaba, Doçent Doktor Hasan Eker.
Ben öğretim üyesi Avukat Volkan Sanç.
Bu dersime Karabük Üniversitesi'nin sloganıyla başlamak istedim. Hiçbirimiz hepimiz kadar iyi olamayız.
Her zaman olduğu gibi başlarken iş sağlığı ve güvenliğinin çalışanları için iş yeri sağlık ve güvenlik önlemlerini uygulamak için bir kuruluş için en önemli öncelik olduğunu hatırlatmak istiyoruz. Ayrıca çalışanların tüm güvenlik önlemlerini bilmesini sağlamak da yasa gereği zorunludur. İş yeri çalışanları formda ve sağlıklı tutmayı başaramazsa birçok sorunlar, izinler, kayıplar olacaktır ve bu şirkete çok pahalıya mal olabilir. Şirketin üstlenebileceği diğer maliyetler arasında ise kalifiye iş gücü kaybı, azalan üretkenlik, iş itibarının kaybı ve benzeri yer alır.
Bizim birçok ilk yardım kitaplarımızda bu uygulamaların ilaçsız yapılmasından bahsedilir. Fakat Amerikan Kalp Derneği'nin son kılavuzlarında artık uygulamaların ilaçsız değil, bazı konularda, bazı ilk yardım basamaklarında ilaç kullanılabileceğinden bahseder. Özellikle e, morfin bağımlılarının aşırı dozda uyuşturucu almasına bağlı solunum durmasında nalokson isimli ilacın uygulanması, kalp krizi geçirmekte olan hastaya aspirin verilmesi, alerjik reaksiyon aşırı cevabına bağlı olarak hastanın kendi elindeki adrenalin iğnenin hastaya uygulanması gibi bazı uygulamalarda aslında izin verilmektedir.
altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunun yürürlüğe girmesine müteakip bakanlık belirli alanlarda kuralların belirlenmesi ve işverenlere yol gösterici olmak amacıyla ikinci mevzuatta denilen birçok yönetmelik ve tebliğ yayınlamıştır. İşverenler kendi sektörlerine ve yaptıkları çalışmalara yönelik özel bilgi almak istediklerinde ikinci mevzuattan faydalanabilirler.
Risk değerlendirmesi yöntemi nedir? Mevcut mevzuat gereği risk değerlendirmesinin yapılacağı sektör özelinde herhangi bir yöntem kısıtlaması bulunmamakla birlikte yapılacak çalışma öncesinde iş yerinde toplanan bilgi ve veriler ışığında belirlenen riskler, işletmenin faaliyetine ilişkin özellikleri, iş yerindeki tehlike veya risklerin nitelikleri ve iş yerinin kısıtları gibi faktörler ya da ulusal veya uluslararası standartlar esas alınarak seçilen yöntemlerden biri.